Herkese esenlikler arkadaşlar. Bir önceki videoda PlayStation ve kulaklık kullanımı hakkında video yapmıştık. Şimdi bir de bir kulaklık önerileri yapacağım. Videoya hızlıca geçelim. Bunu yorumlarda bir arkadaşımız da kullanıyor. Hem Bluetooth özelliği olan hem de dongle'la çalışan çok güzel bir kulaklık. Konforlu Nova 7X. Dostlar, bunda Bluetooth desteği yok. Hatta videoda koymuştum bunu. Bu güzel dongle'ı tak çalıştır. Çok rahat, çok konforlu. Zaten çoğu YouTuber'lar da bunu kullanıyor diye biliyorum. PlayStation 5'in yani kendi kulaklığını da göstermek istedim. Bence bunu almayın arkadaşlar. Bu yanları çok kolay kırılıyor diye biliyorum. Fiyatı da 4000 civarı. Kesinlikle değmez diye düşünüyorum. Son olarak 2000 liraya Havit de var. En ucuz buna gidebilirsiniz. Ya da Razer'ın yine Kaira X de var. Bunlar da dongle'lı. Bu arada sıfırdan PlayStation 5 alacak arkadaşlar için bir video yaptım. Bir rehber hazırladım. Burada hangi kulaklığı alabilirsiniz, hangi monitör alabilirsiniz. Güzel bir video oldu. Bence izleyin almadan önce. İyi günler, sağlıklı günler.